Emekli aylığımın yanlış hesaplandığını düşünüyorum. Emekli aylığı hesaplamasından kaynaklanan, daha çok emekli aylığı hesaplama sisteminden kaynaklı. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Emeklilerden en çok duyduğum konu, Özgür Bey, emekli oldum. Emekli aylığımın yanlış hesaplandığını düşünüyorum. Çünkü yüksekten primler yatırıldı fakat emekli aylığım düşük. Emekli aylığınız düşük mü? Gerçek anlamda yanlışlık mı var? Yoksa emekli aylığı hesaplamasından kaynaklanan bir mağduriyet mi yaşıyorsunuz? Yani çoğu kişi aslında hatası, hatalı olanlar da muhakkak vardır ama çok yüksek değil tabii sayı. Daha çok emekli aylığı hesaplama sisteminden kaynaklı ve işte iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe girerken bakın yüzde otuz gitti. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe girerken yüzde on yedi gitti. Enflasyondan kaynaklanan güncelleme katsayısından kaynaklanan durumlar var. Emekli aylığı farklı hesaplanıyor. iki binden önce kaç gününüz var, iki binden sonra kaç gününüz, iki bin sekizden sonra kaç gününüz, primleriniz kaç liradan bildirildi. Özgür Bey diyor ben yüksek rakamlarla çalıştım. Hep tavandan bakıyorum asgari ücretin iki katıyla çalışmış. Tavan asgari ücretin yedi buçuk katı. Bugün yetmiş bin lira, seksen bin lira, seksen beş bin lira, doksan bin lira yakın emekli aylığı alanlar da var. Ama emeklilerin büyük bir kısmı asgari ücretin altında emekli aylığı alıyor. Herkesin içinde ben yüksek rakamlarla çalıştım, daha yüksek emekli aylığı almalıyım, bir yanlışlık mı var endişesi var. Emekli aylığının yanlışlığından ziyade sistemin yanlışlığından kaynaklı böyle bir durumla karşı karşıya kaldı insanlar. Emekli aylıkları çünkü değerini çok kaybetti. E, haklı olarak şunu söylüyorlar. Emekli olduğumda dört asgari ücret alıyordum. Yani yirmi iki bin yüz dört çarpı dört bugünkü rakamlardan seksen sekiz bin dört yüz on altı lira. Ama diyor Özgür Bey şu anda diyor yirmi beş bin lira alıyorum diyor. Yani asgari ücrete düştü neredeyse. dört katıyla başladım. on beş yılda asgari ücrete düştü diyor emekli aylığı. Bu durumda olan kişiler de var. Çünkü emekli aylığı altı ayda bir TÜİK'in belirlediği enflasyon oranında arttı. Ama çalışan kişiler yüksek rakamlarla çalışmaya devam ettikleri için o kişilerin adlarına hem prim yatırıldı hem maaş aldılar. Aynı zamanda her yatırılan yüksek primin değeri de devam ettiği için sizin belli bir yerde kesildi ama onların devam etti. E daha yüksek aylık alanlar da var. E şimdi iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe girerken iki bin yirmi dört yılında emekli olmak avantajlıydı. Fakat çalışmasına devam eden kişilerin yüksek rakamlarla iki bin yirmi beş yılından sonra yirmi yedi yirmi sekizden sonra emekli olacakların emekli aylığında yüzde otuz düşmesine rağmen emekli olmayıp bu yılları beklemesi daha avantajlı gibi de gözüküyordu. Emekli aylığınızı ne kadar yılda amorti edeceksiniz? Şu anda mesela iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi beşte mi emekli olmak avantajlı? iki bin yirmi altıda mı? Ya da yüksek rakamlarla çalışıyorsunuz. Yaşınız genç. iki bin yirmi beş Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında emekli olmalı mısınız? Yıl sonunu mu beklemelisiniz? Bunların da planlaması yapılabilir. Ha ben emekli aylığınıza göre bu planlamayı yapmanıza fayda var. Emekli aylığınız yüksekse ben emekli aylıklarımı alırım. Bir miktar yükselme olmasa da cebime giren paralar zaten bunu amorti eder diyebilirsiniz ama emekli aylığınız düşük. Ama son dönemlerde zaten tam yüksek yatmaya başlarken belki de emekli olmayıp bir süre daha devam edip emekli aylığınızı arttırmak daha mantıklı da olabilir. Bu emekli aylığınıza göre yapılacak hesaplamaya göre de değişebilir. Emekli aylığımda hatam var sorusuyla çok karşılaşıyorum. Ha, isteyenler için biz emekli aylığını hesaplıyoruz. Bakıyoruz emekli aylığınız doğru, yanlış söyleyebiliyoruz. Ama çok kişi de yanlış olmadığını, o kişilerin geçmişte almış olduğu yüksek emekli aylıklarıyla asgari ücretle kıyaslama sonucunda düşük aylık aldığı durumu ortaya çıkmış oldu. Yani yasal olarak doğru, düşük aylık alıyorsunuz, düşük emekli aylığı alıyorsunuz. Yasal olarak doğru. Ama yapacak bir şeyiniz yok. Düşük aylık alıyorsunuz. Çünkü yasalara uygun. Yapılan değişiklikle beraber bunu uydurulmuş. <clears throat> Bu nedenle düşük emekli aylığımı alıyorum diyenlerin büyük bir kısmı sistemin kurbanı olmuş diyebiliriz. Sistemsel bir sorun haline geldi. Türkiye'de emekli aylıklarının ortalaması asgari ücretin çok altında kaldı ve düşmeye devam ediyor. Bu nedenle aslında emekli aylığıyla ilgili emekli olacakların ne zaman emekli olacak, kaç lira emekli aylığı alacak, emekli olmak avantajlı mı değil mi? Bunların hepsini de bir masaya da yatırması lazım. Çok acele edip böyle emekli olmak bazen işe de yaramayabiliyor. Mesela e, emekli aylığınız on dört bin dört yüz altmış dokuz lira ama son iki yıldır çok yüksek rakamlarla çalışıyorsunuz brüt. Yani belki emekli olmayıp iki üç yıl daha çalışabilirsiniz, dört yıl daha çalışabilirsiniz. Daha yüksek, daha iyi bir emekli aylığı almak için böyle bir yol da izleyebilirsiniz. Bunların hepsi emeklilik planlaması aslında. Ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olmalı mısınız? Olmamalı mısınız? Ne zaman emeklilik için müracaatta bulunmalısınız? Bu planları yapmanız gerekiyor. E Y T ile beraber çok kişi emeklilik için müracaatta bulundu. Ama E Y T'li olduğu halde çok kişi de emeklilik için gidip müracaatta bulunamıyor. Çünkü eksikleri var. Bir kısmı işverenler emekli olduktan sonra çalışmasına izin vermiyor. Bunların hepsini değerlendirmeniz lazım. Eksiği olan kişiler borçlanmalar yapabiliyor. İşte yurt dışı borçlanması, doğum borçlanması, askerlik borçlanması, halk eğitiminde usta öğretici olarak geçen süreler. Şimdi bu sürelerle ilgili bu borçlanma tutarları asgari ücrete göre belirlendiği için hükümet dedi ki biz yıl sonuna kadar yirmi altı bin brüt, yirmi iki bin yüz dört devam edeceğiz. Bu rakamlarda değişiklik olmasa borçlanma rakamları artmaz.
İşsiz kaldınız, işsizlik maaşı alıyorsunuz. İşsizlik maaşı alırken isterseniz isteğe bağlı sigorta primi de yatırabilirsiniz. Yani dört B Bağkur isteğe bağlı yatırırsanız, eksiğiniz varsa bir taraftan işsizlik maaşınızı alıp diğer taraftan emeklilik için eksik gününüzü de tamamlayabilirsiniz. İsteğe bağlı sigorta primi Bağkur ödemek sizin işsizlik maaşınızı kesmez. Bunu da bilmenizde fayda var. Sizlere böyle küçük küçük bilgiler aktarıyorum. Ev hizmetlerinde çalışan kişiler emekli olamaz. Şayet on günün altında çalışıyorlarsa. on günün altında çalışan kişilerle ilgili sadece günlük on yedi lira otuz dört kuruş iş kazası meslek hastalığı primi yatırılır. Onun dışında başka prim yatırılmaz. on günün üstünde çalışanlarda normal primler yatırılır. Bu kişilerin bu primleri emeklilikte işe yarar. Ama on günün altında ben çalışıyorum, on günün altında günlerimi tamamlayıp emekli olacağım diye düşünmeyin. Ev hizmetlerinde böyle bir durum yok. İsteğe bağlı Bağkur, tarımda, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışarak yatırılan primler dört A ek beş S S K'ya sayılır. Vergiden muaf prim yatıran ev hanımları var. Onların artık bir önemi kalmadı. Çünkü isteğe bağlı rakamıyla aynı durumda. Bir miktar avantajı vardı aslında. Daha düşük ödüyordunuz. Ama vergiden muaf ev hanımlarının ödediği Bağkur'la normal isteğe bağlı Bağkur aynı oldu. Ya ben de e, vergiden muaf esnaf olarak gideyim, işte Bağkur ödeyeyim falan. Onun hiç derdine düşmeyin. Onlarla hiç uğraşmayın. Aynı rakamları ödüyorsunuz. Ek altı şoförlerin ödediği primler var. Bu şoförlerin ödediği ek altı primleri de sekiz bin dört yüz elli bir liradır. Ama isteyenler işsizlik sigortası primiyle beraber dokuz bin iki yüz otuz bir lira ödeyebilirler. Bu durumda olanlar işsiz kaldığında işsizlik maaşı da alabilirler. Bazı konularla ilgili yine böyle hem değerlendirme yapıp size bilgi aktardığımız bir video olmuş oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizimle iletişime geçmek isteyenler için zaten ekranda numaralarımız var. İsteyenler benimle iletişime geçebilir. Kanalımıza abone olmanız, bizleri takip etmeniz, beğenmeniz hoşumuza gider. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi?
Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi? Malulen mi? beş bin dört yüz günde mi? yedi bin iki yüz günde mi? dokuz bin günde mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım?
Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorununuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz, hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.